Evet arkadaşlar, tohumdan fide yetiştiriciliği ile ilgili çektiğimiz videoların devam videosu olan bu haftaki videomuzda fidelerimiz yaklaşık bir haftalık oldular. Gördüğünüz gibi şu an için gayet sağlıklı ve güzel bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Ekme aşamasını ben işte olduğum için çekemedim bu hafta. Annem yenilerini ekti. Önceki videoda baktıysanız ki eğer burada az bir şey vardı. Şimdi yenileri eklendi. Seramızın şöyle göstereyim. Büyük bir bölümü dolmuş oldu. Şu an için sadece sulama işlemi yaparak büyümelerine yardımcı oluyoruz. Öyle yakından çekeyim. Gördüğünüz gibi sadece sulayarak, farklı bir işlem yapmayarak kendi hazırlamış olduğumuz hayvan gübresi ve kum toprak karışımıyla beraber doldurduğumuz viyollerdeki fidelerimiz büyümeye devam ediyorlar. Tabi bu arada boş durmuyoruz. Yeni tohumlar saçarak, ekerek yeni fideler hazırlamaya devam ediyoruz. Şöyle size göstereceğim. Bu ara bu işler bu şekilde devam ediyor. Havalar ısınıp, toprak ısınıp toprağa ekebilecek seviyeye gelene kadar böyle serada Fidelerimizi bakım ve büyütmeye çalışıyoruz.